Merhabalar gençler. Yeni bir konuya geçiyoruz. Noktalama işaretleri. Bunu e, malum durumlar yaşanmadan önce bazı sınıflarda işlemiştim. Ancak işleyemediğim bazı sınıflar var. O yüzden e, izleyen, dinleyenler için tekrar olsun, dinlemeyenler için de sıfırdan anlatacağım gençler. E, önemli bir konu. Neden önemli? Çünkü her yıl muhakkak ki soru sorulan bir konu. E, yazım kuralları da aynı şekilde, noktalama işaretleri de aynı şekilde. Yani bunlardan iki üç tane toplamda soru gelecekmiş gibi düşünebilirsiniz. O yüzden çok ihmale gelecek bir konu değil. E, zor da bir konu değil aslında. Bence gayet eğlenceli. Burada takıldığımız, benim gözlemlediğim kadarıyla takıldığımız nokta e, genellikle noktalı virgül ve iki nokta konusunda oluyor. Ki bununla da ilgili genellikle soru çıkıyor. Öğrenmeme gibi bir şansımız yok gençler. Öğrenmeye çalışacağız. Ben tabii videoda bunu detaylı bir şekilde anlatacağım. Ancak hiç gözünüzü korkutmaya gerek yok. E, noktalama işaretleriyle ilgili soru çözerken yapmanız gereken birkaç bir şeyden bahsedeyim. Mesela e, biliyorsunuz size verilen parantezler oluyor. Hmm, sadece ilk paranteze bakarak soru yapamıyorum ya da zor gibi bir algıya kapılmayın. Genellikle bunu görüyorum. Ee, size verilen cümleyi ya da e, size verilen parçanın bütününü bir kere öncelikle okumalısınız. Yani nerede soru sorulmuş, nerede açıklama yapılmış, e, nerede seslenme var gibi e, kavramları görebilmeniz açısından ne yapmanız gerekiyor? Bir kere e, parçanın ya da cümlenin bütününü okumanız gerekiyor. Okuduktan sonra hani parantez parantez e, ilerlemenize gerek yok. Önce bir bütünü okuyun ve sonrasında da yapmanız gereken diğer bir adımda soru çözerken emin olduğunuz parantezlerden yola çıkıp şıklardan gidebilirsiniz. Mesela ben bu tarz noktalama işaretleriyle ilgili soruları genellikle böyle çözüyorum. Şimdi bana verilen bir cümle var. Belki hepsinden emin değilim. beş tane örnek veriyorum. beş tane parantez varsa eğer bu parantezlerin içerisinden öncelikle e, emin olduklarıma bakıyorum. Soru işaretinden eminim. Oraya kesinlikle e, kesinlikle nokta gelir diye düşünüyorum. Ve emin olduklarımdan yola çıkarak ne yapıyorum? Şık eleyerek bu soruları çok daha e, kolay yapabiliyorum gençler. Siz de bu şekilde e, deneyebilirsiniz. Kolay gelsin.